Kepçeyle alıp atacak diyorsan oradan öyle yapar, atar.
Kepçeyle atmayla biter mi diyor.
Biz köyün içindeyiz şimdi ya.
Bilmiyorum hani kepçe diyor da kesin.
Siz bir kepçe takın gelin de şu tohumları alın.
Hadi gidin kepçenizi
Hadi akın akıta gel. Mustafa şu üstünü bir değiştir oğlum sen ya. Islak.
Ya baba kepçe.
Ya oğlum üstünü ıslak bekleme.
Ya gerek yok.
Mallar da var diyor.
Ha sen 10 dakikaya gidiyorum diyordun.
Dakika diyor, adam bana arayacak.
Şu üstünü bir çıkart öyle bekleme. Üstünü ıslak hasta olacaksın temelli ya.
Tam yürü de ondan sonra. Yürü üstünü değiştir de ondan sonra.
Gerek yok ya. Gerek
Gerek yok değil mi? Niye laf anlamıyorsun sen ya?
Kepçeyi taksınlar da öyle değiştirsin ya.
Islak ya ıslak ya.
Evet, Türk Taciri Köyü'ndeyiz. Sel felaketinden sonra muhtarımızın evi. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarındayız şu anda. Gerekli yardımda bulunacağız. Gerekli çalışmaları yapıyoruz şu anda. Özyurt Köyü ile beraber.
Tamam. Siz gidin, siz gidin. Tamam. Bu tuğla mı?
Taş, beton.
Taş, alt taş.
Taş mı abi?
O çıkıntıya kadar taş.
He, taş. 50 santim orası.
Yürü. Hem geniş hem sağlam. Ben 2-3 saat ufak bir delik için uğraştım.